Herkese iyi akşamlar. Bugün on iki Temmuz Pazartesi akşam yirmi bir otuz sularındayken altın kısa vade trend analizine Cuma günkü kaldığımız yerden devam edeceğiz. Cuma günkü analizde arkadaşlar burada altın ons bin sekiz yüz sekizi geçmeli. Gram tarafında da e, dolar baskısı var demiştik. Özetle de yine ons altında bin sekiz yüz dört üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder. bin sekiz yüz sekiz üzerinde dört gündür kapatmamamız risk e, taşıyor demiştik ons altın tarafında. Pazartesi salıya dikkat etmemiz gerekiyor düşüş trendi açısından. E, riskli bir taraftayız demiştik. Destek dirençleri verdikten sonra da arkadaşlar gram altında da beş yüz üç T L üzerinde kaldıkça yükseliş trendinin, yani dört yüz doksan altılardan başlamıştı hatırlarsanız. Bu devam eder ama eğer dolar T L salarsa pazartesi salı günü beş yüz üç altına kalma riskimiz bulunmakta diye yazmıştık. Şimdi bugünkü durumu inceleyelim. Öncelikle yine ons altından başlayalım. Ons altına baktığımızda arkadaşlar şu an bin sekiz yüz beşler civarındayız günlük bazdaki grafiği açtığımızda. Evet, <clears throat> bugünkü grafiği açtığımızda çok büyük bir mum grafiği görüyoruz. Aslında bir, iki, üç, dört, beş, beş gündür altın ons çok hareketli arkadaşlar. Ancak asıl yönünü bulmakta zorlanıyor. Ancak yine de burada yükseliş trendini halen koruyabilmiş vaziyette ve dört gündür bin sekiz yüz sekiz üzerinde kapanış yapamamıştık demiştik arkadaşlar burada. Ee, ve burada da yine gösterelim. Bakın Fibo direncimiz bin sekiz yüz sekiz bin sekiz yüz dokuzlar. bir, iki, üç, dört ve bugün de beş, birazcık daha yaklaştırayım sizin için. Ee, gördüğünüz gibi beş gündür bin sekiz yüz sekizlerin üzerinde kalıcı olamıyor. Ve e, işin ilginci de halen yükseliş trendinde koruyabiliyor arkadaşlar. Bugünkü harekete baktığımızda üst noktada bin sekiz yüz on, alt noktada bin yedi yüz doksan iki. Yani neredeyse düşüş trendinin hedef noktası olan, ilk hedef noktası olan bin yedi yüz seksen altılar, bin yedi yüz seksen sekizler görüldü arkadaşlar. İlginç bir durum ve aynı gün içerisinde de tekrar e, yükseliş trendini koruyacak vaziyette e, hareketini devam ettiriyor. Ve bu durum neden oldu diye sorarsanız arkadaşlar şöyle bir beş saatlik vadi açarsak bakın burada e, yine bin, e, şöyle yanlış açtık arkadaşlar, bir saatlik vadi açacaktık. bir saatlik vadiyi açtığımızda biraz temizlik yapalım, arkada daha e, net gözüksün. Bakın burada saat on altı sularında bin sekiz yüz beş iken birden arkadaşlar bin yedi yüz doksana düştük ve sonrasında da bin yedi yüz doksandan e, bir saat sonra bir saat içerisinde tekrar bin sekiz yüz sekizlere geldik. Ve bin sekiz yüz sekizlere geçemedik, tekrar hafifçe aşağı geldik ve şu an bin sekiz yüz altılarda geziniyoruz. Yani çok ilginç bir hareket. E, buradaki hareketin e, tabii ki açıklaması var haber akışı açısından ama birazdan detayına gireceğim.
Kapak sayfamızda belirttiğimiz gibi Fed e, Williams tarafından açıklanan açıklamalara göre arkadaşlar burada bu sert hareket meydana geldi. İstersen şöyle bir on beş dakikalık grafiği açarsak bakın burada hareket e, on altı otuzda başlıyor e, yaklaşık olarak. bin sekiz yüz beşlerden burada bin yedi yüz doksanlara gidiyor ve E ile gösterilen F O M C üyesi yani e, Fed üyesi Williams'ın konuşmasıyla beraber burada bir düşüşe geçiyor ve sonrasında tekrar beşten sonra yukarı gidiyor. E, açıklama ne arkadaşlar? Klasik açıklamalar. Yani burada yine enflasyonist baskılar e, burada kritik olduğunu söylüyor. İşte e, federal rezervlerin e, maksimum işsizlik oranını e, azaltıcı yönde kullanacağına bahsediyor, bahsediyor, bahsediyor. Yani aslında burada çok kayda değer bir haber olduğunu düşünmüyorum ben. E, burada hareketin tamamen teknik manada büyük yatırımcılar arasında arkadaşlar burada halen e, terse yatırma çalışmasının olduğunu ben gözlemliyoruz diye düşünüyorum. Günlük bazda da zaten demin de bahsettiğim gibi bakın arkadaşlar şöyle birazcık daha tekrardan uzaklaşayım. Bakın burada beş saat beş gündür biz burada büyük ve alıcı satıcı arasında kartların yeniden daralt-, dağıtıldığını düşünüyorum ve burada da e, kendi arasında dengeye oluşturmaya çalışıyor ve ben bu dengenin de artık e, yavaş yavaş sonuna geldiğimizi düşünüyorum. on dört Temmuz'dan sonra e, altın onsta bir düşüş trendi başlaması gerekiyor normal tek-, teknik analize göre baktığımızda ve kabaca da bin sekiz yüz beşlerden bir düşüş trendinin başlayabileceğini e, düşünebiliriz ama arkadaşlar aşağı doğru bırakmıyorlar nedense bunu. O yüzden temkinli olmakta fayda var. E, aşağı doğru götürüp tekrardan yukarı getiriyorlar. O yüzden e, her türlü harekete karşı en azından kapanış noktalarına bakmanız, ani hareketlere karşı arkadaşlar yine tabii ki stop loss'larınızı koruyun ama ani hareketlerde e, aldatıcı, kandırıcı hareketler olabilir. Burada sadece küçük yatırımcı değil, bence büyük yatırımcılar arasında bir e, arkadaşlar e, terse yatırma, kandırmaca e, hareketleri var. E, buradan ucuzdan mal almak isteyen atıyorum bin yedi yüz doksandan aldı ve yukarı hedefliyor olabilir. Veya tam tersi bin yedi yüz doksandan büyük yatırımcılardan bir tanesi diğer bir büyük yatırımcıya malı kitledi ve burada yaklaşık olarak bin yedi yüz, bin sekiz yüz beşlerden, bin sekiz yüz onlardan malı kitleyip aşağı doğru çok sert bir şekilde vurabilir arkadaşlar. Bunun e, kararını verecek olan sinsi büyük yatırımcı pusuda bekliyor. İki gün içerisinde arkadaşlar, yani on dört Temmuz tarihi, o tarihte çarşamba gününe denk geliyor. O tarihte durum netleşebilir. Bunu da sizlerle beraber takip edeceğiz. Ancak teknik olarak biz burada bin sekiz yüz dört üzerinde kaldıkça yükseliş trendinin devam edeceğini dün söylemiştik. Daha doğrusu cuma günü söylemiştik. Bu kanıda halen e, bulunuyorum. Ee, yine de paçayı kurtardı ons altın. Bakalım yarın ve sonrası günde neler olacak arkadaşlar. Bu şekilde özetleyelim. En son ons altın sinyal tablomuza da Şöyle sinyal vermiştik. bin yedi yüz yetmiş beşten bir yükseliş sinyali başlamıştı ve bin sekiz yüz yirmilere kadar geldik. Bakalım iki gün sonra burada bir tekrar aşağı mı gidecek yoksa bu hareket sadece düzeltme yapıp yoluna mı devam edecek? Bunların da sizlere en yakın sürede vermeye çalışacağız. Yatırım tavsiyesi olmadan tabii ki teknik manada ne görüyorsak onları söyleyeceğiz. Şimdi gram altın tarafına geçelim. Gram altın tarafına geçtiğimizde arkadaşlar burada günlük bazı açtığımızda pek iyi bir grafik gözükmüyor. beş yüz üç T L'nin üzerinde kalmamız gerekiyordu bugün ee, ve kalamadığımız için çok çok derin bir e, düşüş trendi olmasa da arkadaşlar risk almamak için benim en son yaptığım e, gram altın sinyal tablosunda verdiğim sinyalde dört yüz doksan altılardan bir yükseliş sinyali oluştuktan sonra beş yüz sekizlere kadar gitmiştik ve ben bugün beş yüz üçlerden analiz sistemime göre e, bir düşüş trendinin başladığını, çok derin olmayacak şekilde arkadaşlar e, başladığını sizlere aktarabilirim. Yatırım tavsiyesi asla değil arkadaşlar. Teknik analiz sistemimin bunlar sonuçları. Sizlere örnek olsun diye teknik analizi sevdirmek için bu sinyal tablosunu paylaşıyorum. Yoksa burada bir danışmanlık hizmetimiz bulunmamakta. Herhangi bir bağlayıcılı bir durumu da bulunmamaktadır. Ve burada zaten yine ons altında söylediğimiz gibi dört yüz doksan sekiz ve dört yüz doksan altı düzeltme seviyelerini daha şimdiden gördük arkadaşlar. Ve e, bakın burada da dört yüz seksen sekizden yukarı doğru Fibo çektiğimizde dört yüz doksan sekiz, beş yüz ve yazmışızdır arkadaşlar burada bakın beş yüz üç, beş yüz, dört yüz doksan sekiz, hatta daha altında yazmamıştık. Burada dört yüz doksan altılara giden bir hareket gözlemledik arkadaşlar ve burada da önemli desteklerden bir tanesi benim e, çok önemli gördüğüm dört yüz doksan üçler bulunuyor. E, Bugün için görmesek de arkadaşlar bizim burada e, şu aşamada ufak bir e, çok derin olmayacak şekilde bir düşüş trendi gözlemliyorum. Yarından sonra durumun netleşebileceğini e, kanaat getirebiliriz ama birazdan detayına gireceğim. on dört Temmuz tarihinin önemini biliyorsunuz. E, Bilmeyenler için de onu anlatacağız. Ve burada da e, tekrar gösteriyorum. Bu, bakın burada dört yüz doksan üç seviyesi sıfır nokta yedi yüz seksen altı olması ve alttan gelen benim e, çizgiyle beraber çakışması bu noktayı çok önemli destek haline getiriyor. Eğer o nokta kırılırsa arkadaşlar o zaman geçmiş olsun diyebiliriz gram altın tarafında. Şimdi arkadaşlar burada e, bu grafik birazcık yanıltıyor olabilir mi bizi diye e, şu açıdan e, düşünüyorum. E, bu da tabii ki her şeyi teknik analizle açıklamak mümkün olmayabiliyor. Bazen e, ters durumlar yaşanabiliyor. Bu ters durumlardan bir tanesi on dört Temmuz Perşembe günü e, Merkez Bankası'nın faiz kararı açıklanacak. Bu faiz kararı arkadaşlar çok belirsiz olduğu için e, en azından sadece e, yukarı doğru gidemeyeceğini biliyoruz ama e, fa- faizlerin sabit kalmasıyla beraber gram altındaki düşüş trendinin devam edeceğinden konuşabiliriz. Ama e, faiz indirimi gelirse Burada tekrardan yukarı doğru bir hareket olabilir. Ve burada da dört yüz doksan altılardan ve hatta dört yüz doksan sekizlerden uzaklaşıp tekrar yükseliş trendine girme durumumuz olabilir ama şu an tabii ki onu konuşmak erken. Ve ben analiz sistemime göre demin de bahsettiğim gibi e, sistematik bir şekilde devam ettiğim için hiçbir haber akışına bakmadan e, beş yüz üçlerden bir düşüş sinyalinin başladığını çok derin olmasa da burada yazdım. E, riske girmeye gerek yok. Analiz sisteme bağlı kalmak koşuluyla. Ve burada da ben e, şunu söylemek istiyorum. beş yüz üç, beş yüz iki buçukların altında kaldıkça bu e, çok derin olmasa da düşüş trendinin devam edeceğini sizlere aktarmak istiyorum arkadaşlar. Evet, e, şimdi burada bir özet yapalım. Ons yazı tipimizi büyütelim. Ons altında e, bin sekiz yüz dört üzerinde yine kalmayı başardık. E, bin yedi yüz doksanlar Williams açıklamaları ile gelse de yeniden bin sekiz yüz sekiz test edildi. Halen sıkışma hareketi beş gündür devam ediyor. Normal şartlarda on dört Temmuz'dan sonra bin sekiz yüz beşten düşüş trendi başlaması lazım teknik olarak. Tabii ki e, teknik olarak arkadaşlar yatırım tavsiyesi değildir. Y T D'nin açılımı bu bazı bilmeyen arkadaşlar olabiliyor. Destek dirençleri yazalım. Destek bin sekiz yüz, bin yedi yüz doksan, bin yedi yüz seksen sekiz bölgesi de önemli bizim için. Onun altını bin yedi yüz seksenleri yazabiliriz. Ya çok daha fazla yazmaya gerek yok. Direnç noktasında arkadaşlar bin sekiz yüz sekiz artık öğrendiniz. bin sekiz yüz sekiz kere belki bahsetmişimdir. Ta ne zaman arkadaşlar buralardayken bin sekiz yüz sekizleri bahsediyorduk. Oralara gittik ama üzerine de çıktık. Bu gram altın grafiği ama benzer olarak olduğu için gösteriyorum. Ama yine bu seviyede tutunamadık. Peki bin sekiz yüz on beş, bin sekiz yüz on sekiz, bin sekiz yüz yirmi beş seviyeleri bulunmakta direnç tarafında da. Gram altın tarafında da gram altında beş yüz üçten bir çok derin olmayan bir düşüş trendi başladı. beş yüz iki buçuk altında kaldıkça düşüş trendi devam eder. E, ters hareketlere karşı Allah karşı on dört Temmuz merkez kararına dikkat edelim. Faizin sabit kalması gramı aşağı, faizin düşürülmesi gramı yukarı götürür diye düşünüyorum. Diyelim arkadaşlar, yine yatırım tavsiyesi olmadan destek dört yüz doksan sekiz, dört yüz doksan altı ve dört yüz doksan üçte de önemli bir destek olduğunu yazdık. Direnç noktasında da arkadaşlar burada beş yüz iki buçuk artık bizim için direnç oldu. beş yüz beş, beş yüz sekiz veya beş yüz yedi buçuk seviyesinde de bir direncimiz bulunmakta. Evet arkadaşlar, bu şekilde de özetimizi tamamladık. Son olarak yine teknik analiz konusunda destek almak isteyen arkadaşlar, öğrenmek isteyen arkadaşlar için buradaki kursumuza bu mail adresi vasıtasıyla katılabilirler. Herkese iyi akşamlar.